Güzel oldu.
Kam baba, Kam Usta. Yaşam koçuna ihtiyacım var. Ne yapmam lazım?
Niye? Sen koyun musun?
Ha? Of. Yine yanmadı ya. Of.
Tanrı yüzüne bolsun. Ne yapıyorsun?
Eski usul, eski gelenek göreneğe göre ateş yakmaya çalışıyorum Kam baba.
Neden?
Ateşe ihtiyacım var.
İmkanları değerlendiriyorsun.
İmkanları değerlendiriyorum.
Yakabildin mi?
Yakamadım. Ne yapmam gerekiyor? <laughs> Sağ ol Kam babam. Sağ ol.
Bunu imkansızlıkta dene. Burada imkan var iken asla imkanlı olan zamanda imkansızlığı yok etme. Yani ne demek istiyoruz? İmkan varken zaman kaybı olmayacak. Pratik olacaksın. Ola ki bir gün gerekli olur bu bilgiler. Elinde ateş yakacak bir unsur olmaz veya buna benzer bir şey. O zaman kaybedeceğin zamanı pratik olman şu andaki zamanla kapatmış olacaksın. Hayatı ve anı yaşa. Unutma bunu.
Eyvallah. Eyvallah Kam babam.
Devam. Hayırdır, ne yapıyorsun?
Ezan okundu. Namaza yetişeceğim.
Tanrı sana randevu mu verdi bir yerde buluşmak için? O her yerde. Oh, keyfe bak.
Oo Kam baba. Hoş geldin Kam baba.
Otur. 2 saatten beri seni arıyorum. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım Kam babam? Doğa sesi, kuş sesi, derenin hışırtısı. Kitap okuyorum.
Burada değil. Bu kitabı evde oku. Okuduğunun ham maddesi burada. Doğa, kuş, su, dere, nehir, hayvanlar, doğa, tabiat, her şey elinin altında değil mi?
Eyvallah.
Ruhunla hisset, anı oku. Kitap okumak için en güzel zaman, insanın boş zamanı da yoktur. Evde olduğu kitaba ayıracağı zamandır. Şimdi doğayı içine bir çek bakalım, şöyle derin derin nefes al.
Oh.
Şu ağacı da içine çektin mi?
Oh.
Kuş seslerini içine çektin mi?
Bak suyu unuttun. Anı yaşa.
Eyvallah Kam Baba.
Konsantre mi olmaya çalışıyorsun? Kendinden geçmişsin yine.
Evet.
Bütün duyularını kapat. Kulağın duymasın. Gözün görmesin. Tat alma. Yaşayan bir ölüden farkın olmasın ki konsantre olasın. Kanla öğreneceksin. Başla.
Om.
Gözünü aç bakalım. Sen bir gökbörüsün. Biz Türkler kam ayini yaparken iki aleme de gözlerimiz ve duyularımız açıktır. Budistler gibi veya diğerleri gibi konsantre olacağız diye dünyaya gözümüzü ve duyularımızı kapatmayız. Gökbörü uyanık olur. Arkasından gelecek, ayağını yere bastığın bu alemde olacak her şeye refleks içerisinde olacaksın. Tinin, ruhun da o aleme açılacak. Sen de arada duracaksın. Bizim farkımız bu. İki aleme de gözümüz açık. Unutma bunu. Bu orman engerek kaynıyor. Kıçından ısırsa emene kadar nirvana'ya ulaşırsın.
Eyvallah Kam Baba.
Emecek adam da bulamazsın. Hadi kalk.
Oh. Hmm. Kiraz bayılırım. Kam Baba hoş geldin.
Eyvallah, ne yapıyorsun?
Ağaçtan kiraz topluyorum. Yer misin Kam Baba?
Şükrettin mi bunu yerken?
Ettim. Allah'a şükrediyorum.
Ya buna şükrettin mi?
Etmedim Kam Baba.
Teşekkür ettin mi ağaca?
Etmedim.
Suya, tabiata, bütün varlık alemine?
Hayır. Hayır.
Tanrı'ya şükür etmek kolay. Bedenine bunun eti geçiyor. Yediğimiz, içtiğimiz, bastığımız her şeyde bir hak var. Her şey bizle, biz onlarla bir bütünüz. Tanrı'ya teşekkür ettikten sonra bir de yediğin bedenine ve tinine katacağın her şey için kattığın şeylere de teşekkür et. Unutma.
Anladım Kam Baba.
Ne yapıyorsun?
Acıktım kam baba. <laughs> Yiyeceğim bunları.
Bırak onu. Bırak.
Acıktım ama kam baba.
Sal gitsin. Türkler amaçsız hayvan öldürmez. Ya bir amaca ya da bir ihtiyaca binaen bunu yaparlar. Avlanmak bizim doğamızda var ancak ihtiyaç olduğu zaman. Bunu yemezsen başka şey yiyebilirsin. Sana kuşlardan bir mesele anlatayım tarihi. Orhan Gazi'nin bir kitabesi vardır. Aynen şöyle söyler. Ufukların efendisi diye başlar. Ufukların efendisi. Tuğrak kuşunun Çağatayca, Türklerin kutsal tuğrak kuşu, küllerinden yeniden doğan, daha sonra literatüre Anka diye giren ve Hüma diye giren, Simurg diye giren birçok adlarla anılmıştır ama tuğrak kuşu, kuş motifi Türklerde önemlidir. Küllerinden yeniden doğuşu temsil eder. Osmanlı'daki tuğra geleneği de o şah diye başlayan padişahların ismi, tuğraların bütün şekli kuş şeklidir. Tuğrak kuşundan ön Türk adetidir. Aynı zamanda da sloganist bir başlangıç vardır. Ben Şah Orhan Gazi oğlu falan diye devam eder. Tuğrak kuşu devleti temsil eder. Bir mühür ama sloganla başlama meselesi çok önemlidir. Çağatay geleneğinde de bu vardır. Orada o kuş mühürlenmiştir. Ön Türklerde kuş damgaları vardır ve kuş sembolleri vardır. Devletin, milletin budunun tekrar küllerinden doğması için bu imza türü de Osmanlı'da uygulanmıştır. Aslında bir besmele formu, başka bir şey formu değil, kuştur. Ön Türk geleneğidir. Osmanlı'da bunu birçok padişahta uygulamış, tuğra çekmek kavramı demiştir. Aslında tuğra, imza tuğrak kuşu, kuş motifidir. Baktıkları zaman göreceklerdir. Örneklerini daha sonra sana gösteririm. Tanrı ezan okunduğu zaman koşmuştun geçen gün. Bak doğada kuşlar, kurbağalar, birçok böcekler, tabiat da ses veriyor. Ona niye koşmuyorsun? Aç kucağını, koş.
<laughs>